Ben Malatya'dan Kadir Yüksel. Tokat'a geldik ve bir insan toplumunun içine girdiğimizin farkına vardım. Tokat'ın insanları o kadar canı yakın, o kadar merhametli, o kadar şefkatli ki yedisine yetmişine, büyüklerine karşı, hele bilhassa büyüklerine karşı yapamayacakları bir şeyi dahi yapmaya çalışıyorlar. Ancak insanlık bu kadar olabilir, ancak insanlık bu kadar götürebilir. Eğer ki sesimi duyan varsa Tokat neredesin diye araşıyorsa da yayan gelsinler. Gelsinler ve insanlığı görsünler. En küçüğünden en büyüğüne kadar Allah yer gök razı olsun. Dört dörtlük insanlar dört dörtlükte görev yapıyor. Bizi yani kendi evimizden daha fazla rahat ve huzurlu yapmak için dört elle sarılıyorlar. Ancak insanlık bu kadar olur.
Ya Rabbim bize verdi, düşmanıma vermesin. Ne buna da şükürler olsun, hamdolsun. Biz böyle şey belayı gördük geldik, yani bir Müslüman yere düştük. Allah razı olsun yavrum. Biz razıyım.
Dualarınızı eksik etmeyin bu mübarek günde.
Allah razı olsun. Çok şükür, kurban olan işiniz rast gele.